Nasıl tanımazsın şekerim? Seylan Sorgun. Hani şu gazino döneminin meşhur sanatçılarından.
Tamam tamam. Şimdi hatırladım. Çok değişmiş ama hala mihrap yerinde yalnız. Türkan'cığım sizin bir yakınınız falan mı?
O kadının yanından mı geliyorsun?
Ne demek istiyorsun?
Seylan Sorgun. Benim yerime tercih ettiğin kadın bu mu? Ucuz bir şarkıcı.
Öğrenmişsin.
Hı. <laughs> İnkar etmiyorsun demek. En azından bu kadarcık değerim varmış gözünde.
Ne zamandır biliyorsun?
Hep, hep biliyordum aslında. Hissediyordum. Kalbinin benden gittiğini. Bana bakarken gözlerinin bir başkasını aradığını. Her kadın hisseder. Sabırla bekledim. Yaptığın hatayı anlarsın. Bana, oğluna geri dönersin diye düşünmek istedim. Ama sen kendine çoktan başka bir aile kurmuşsun. O kadından bir oğlun varmış. 4 yaşında.
Oğlum bu işe karıştırma. Onun bir günahı yok.
Benim oğlumun ne günahı var peki? Ama umurunda bile değil, değil mi? Oğlunu şu kadarcık önemsesen gidip o kadından bir çocuk peyda alamazdın.
Sözlerine dikkat et.
Etmiyorum. Etmeyeceğim. Bir daha, bir daha o kadınla görüşmeyeceksin. Ne o kadınla ne de onun o...
Oğluyla. Bitti. Anladın mı? Bitti.
Bana nasıl mani olacaksın Türkan? Ha? Nasıl?
Öyle de bir olacağım ki. Senin bu yaptıklarını sineye çekeceğimi sanıyorsan çok yanılıyorsun. Sen dostunla gönül eğlerken evde oturup seni bekleyemem.
Yok, böyle bir şey beklemiyorum senden. Pekala Türkan. Madem ki gerçeği öğrendin, o halde bize yakışır biçimde bitirelim evliliğimizi.
Bu kadar çok mu seviyorsun bu kadını? Her şeyden vazgeçecek kadar.
Ne demek bu şimdi?
Babam bana yaptıklarını yanına bırakır mı sanıyorsun? Hala şirketin büyük hissedarı o. Bir sözümle ortaklığınız biter. Yani eğer beni kaybedersen o çok kıymet verdiğin şirketini de kaybetmiş olursun.
Aa, beni tehdit mi ediyorsun? Bana bak. Şirketi bugünlere ben getirdim. Tek başıma. Tırnaklarımla kazıyarak. Eğer gerekirse sil baştan yeniden kurarım onu. Tek başıma.
Tabii. Tabii kurarsın. Sen babamı benden daha iyi tanıyorsun. Kaybedeceğin tek şey para da olmaz. O çok sevdiğin kadınla oğlunu da bir daha göremezsin.
Gerçekten beni böyle mi elinde tutacaksın?
Hı hı. Böyle tutacağım. Emin ol, bunun için neler yapabileceğimi tahmin bile edemezsin.
Yemeğinizi hazırlayayım mı efendim?
Hayır. Şoföre söyle arabayı hazırlasın.
Masada birkaç boş tabak var. Onu ihmal etmesin arkadaşlar. Şimdi ben aldırdım bunu. Bir problem yok da. Islak mendilleri yenileyin. Bu da benim dikkatimi çekti ama hadi kolay gelsin. Ne bu hal lan? Ne oldu?
Oğlum söylesene ne oldu?
Abi hastaneden aradılar. Biliyorsun bende bu kan pıhtılaşmasıyla ilgili bir sorun var. O yüzden ben istesem de donör olamıyorum. Ameliyatı riske ediyormuş. Kusura bakma abi yani yardımcı olamıyorum.
Oğlum saçmalama, sen elinden geleni yaptın zaten. Berk, bana bak sakın. Çok teşekkür ederim gerçekten. Ben bir yolunu bulurum. Tamam mı? Sen takıl.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bak Kasım amca gelmiş.
Tamam, sıkmayacağım. Tamam. Babacığım, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim sen? Gel, hoş geldin.
Nergis, kapıya baksana.
Bakıyorum Seylan Hanım, bakıyorum.
Kim bu saatte?
Alp Bey olabilir.
Alp gelmiştir.
Buyurun.
Türkan.
Merhaba Seylan. Güzel evmiş. Sen istediğini almanın bir yolunu hep bulmuşsundur zaten.
Sen de hiç değişmemişsin. Aynı üstten bakışı, aynı kibir.
Sen çok değişmişsin ama.
Eski halinden eser kalmamış.
Öyle mi? Niye buradasın o zaman? Niye hala tedirgin ediyorum seni?
Tedirgin mi? Seni uyarmaya geldim. Yıllar sonra niye çıktın karşımıza? Niyetin nedir bilmiyorum. Restoran açılışında şovunu yaptın. Yeterince rezillik çıkardın. Ama artık ailemden uzak dur. Oğlumdan da.
Oğlundan da mı? O benim oğlum bir kere.
Evet. Sen doğurdun. Ama ona annelik yapan bendim. Biliyorsun bu işler sadece doğurmakla olmuyor. Onu kapıma bıraktığında daha 9 yaşındaydı. Senin veremediğin her şeyi ben verdim. Bildiği her şeyi ben öğrettim. Alp'in üzerinde şu kadarcık hakkın yok. Şu kadarcık.
Yazık bir şey öğretememişsin ama. Sevmeyi. Hoş insan bilmediği şeyi nasıl öğretecek ki? Oğlumla görüşmek için senden izin alacak değilim. Oğlum beni görmek istediği sürece onunla görüşmeye devam edeceğim.
Acaba Alp onu babasına para karşılığında sattığını öğrenseydi yine senin yanında ister miydi sence?
Beğendin mi? Senin için özel hazırlattım ha.
Çok güzel. Bakıyorum işler iyi gibi ha.
Şöyle söyleyeyim. Bugünden itibaren önümüzdeki ayın sonuna kadar bütün rezervasyonlar dolu. Yani beklediğimizden de daha iyi gidiyor. Ben anlamadım. Ben şikayetçi değilim ben bu arada. Hedeflerimizin ilk aşamasını tamamladık baba.
Burası senin eserin Alp. Tebrik ederim. Herkese ve her şeye rağmen hayalini gerçekleştirmeyi başardın. Hatta bana rağmen.
Estağfurullah.
Galiba benim de zaman zaman sizi dinlemem gerekiyor. Ne yalan söyleyeyim. Bugün iki oğlumla da gurur duydum.
Emir çok kazançlı bir iş anlaşması yaptı Amerikalılarla. Nihayet beklediğimiz atılımı gerçekleştireceğiz.
Vay be. Demek ki Emir de bayağı böyle işlerle güçlerle alakalı olmaya başladı. Güzel.
Hı hı.
Çok sevindim baba.
Ben de. Şirketin e-ticaretle ilgili genel sorumluluğunu ona vermek istiyorum. Ne dersin?
Olur yani gayet yerinde bir karar.
Evet. Ama sen de işin içinde olacaksın tabii. Öyle restoran açtım diye işleri boşlarsan bozuşuruz.
Sen merak etme. Ben her zaman senin yanındayım.
Sağ ol. Bu arada şirketin e-ticaret atılımı ile ilgili bir strateji uzmanı işe başladı bugün. Zehir gibi bir kız. Her şeyi baştan çözmüş. Projeyle ilgili şahane önerileri var. Boş bir vaktinde gel tanış. Ben beğendim ama senin ne düşündüğün daha önemli.
Tabii tabii. Olur olur. Gelirim babacığım.
Tamam. Beni meşgul etme, yemeğim soğuyor.
Afiyet olsun.
Aa, büyük sırdı değil mi? Ne o? Öğrenemeyeceğini mi sanıyordun?
Ben çocuğumu satmadım. Ben satmadım onu.
Alp'in velayetini vermek için kocamdan para almadın mı? Hayır, ne tür bir anne çocuğunu para uğruna terk edip gider ki anlayamıyorum.
Benim hayatım kötüydü. Ben mecburdum. Ben yapmaya mecburdum.
Of Seylan, of. Artık şu duygu sömürüsünü bıraksan diyorum ha. Çok can sıkıcı oluyor. Ama pardon, senin şu hayatta becerebildiğin tek şey buydu değil mi?
Benden daha iyi bir hayat olsun diye. Benim gibi yaşamasın diye verdim onu babasına.
Hayır. Sen anneliği beceremediğin için verdin onu.
Bu kez izin vermeyeceğim, hayır. Bu kez izin vermeyeceğim. Yapmayacağım bunu, oğlumla arama girmene izin vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Oğlunla arana giren biz değiliz. Sensin. Gör artık bunu. Herkes açılıştaki o sarhoş kadını konuşuyor, restoranı değil. O kadının Alp'in annesi olduğunu öğrenirlerse ne olur sanıyorsun? Alp'in hayatında olduğun sürece ona zarar vereceksin. Tabii bize de.
Çık hayatımızdan. Anlıyor musun? Çık. Senin gölgen üzerinde olduğu sürece Alp'in kaderi senin gibi olacak. Aksi mümkün değil çünkü.
Yapamam oğlum benim o. Yapamam, çıkamam ben. Çıkamam ben onun hayatından, yapamam.
Geç kalınmış hezeyanlar bunlar. Hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Neyse, son defa uyarıyorum seni. Ayağını denk al. Çünkü artık karşında kocam değil, ben olacağım. Anlıyor musun? Ben.
Bırakamam Alp'i. Bırakamam Alp'i ben.